Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese saygılar, sevgiler, mutlu günler diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Herkesin Allah işini gücünü rast getirsin. Arkadaşlar. Öyle şimdi böyle ben bir paspas veya kilim ne derseniz arkadaşlar. Ondan başladım. Böyle dikdörtgen başladım arkadaşlar. Dikdörtgen başladığımız için böyle kenar kısmında büyüklüğü ve hani küçüklüğü size bağlı arkadaşlar. Yani şimdi ben sıramın sonuna geldim. Renk değiştirdim. Böyle koyu renkti. Şimdi açık renk yapıyorum. Bu penye şimdiki ördüğüm tül arkadaşlar. Göstereyim. Şöyle tüllerden yırttım arkadaşlar. Böyle bol bol yırtılan tüllerden. Şimdi sıra sonuna geldim arkadaşlar. Püf noktasını göstereceğim. Şimdi sıra sonuna geldim. Böyle tığımı batırıyorum. Üzerine almadan çekiyorum. Hep sık iğne tarzı gittim arkadaşlar. Şimdi bunun püf noktası dönüşünde. Dikdörtgen olduğu için püf noktası. Şimdi bitirdik sıramızı. Dönüyoruz. İki zincir çekiyoruz. 1, 2. 2 zincir çektik. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani şu birinci boşluğa değil arkadaşlar, ikinci boşluğa batıyoruz. Hep bunu yapıyoruz kenarlarında. Öyle yapmazsak, evet bakın çok güzel oldu. Öyle yapmazsak arkadaşlar, iyi takip etmezseniz yani şey olur. Burada böyle bir hani küçülme veya büyümeye dikkat etmezseniz, öyle yapmazsanız böyle kenarı düzgün olmaz arkadaşlar. O yüzden püf noktası o yani. Tekrar göstereyim. Şimdi sonuna geldik, doldurduk. Sık iğne üstüne atmadan sık iğne yaptık. Sıramızı bitirdik. Şimdi şöyle bakın. Sıramızı bitirdik. Hiç zincir çekmiyoruz. Şimdi bitirdikten sonra döndürüyoruz el işimizi. Döndürdükten sonra bir iki zincir çekiyoruz. İki zincir. İki zincir çektikten sonra şöyle şu boşluğa değil ikinci boşluğa batıyoruz. Birinciye değil ikinci boşluğa batıyoruz arkadaşlar. Batıyoruz. Çekiyoruz, kapatıyoruz. Hepsi bu. Her sırada dönüşte böyle yapacağız. Sıra başında. Her sıra başında böyle yapacağız ki burasında küçülme veya büyüme, hani böyle bir kötü bir şey olmasın diye, düzgün olsun diye böyle yapacağız arkadaşlar. Koyu renk olduğu için pek görünmüyor ama şimdi ben böyle tüle başladım. Penye bu. Tüle başladım. İstediğiniz basma kumaşlardan olur.
Penyelerden olur. Sizin elinizde ne varsa değerlendirebileceğiniz, örülebilecek kumaşlardan yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle ben bunu yapacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Elimdeki şeyleri döktüm. Dökün arkadaşlar dolaptaki kıyafetlerinizi, hani giymediğiniz kıyafetlerinizi. Böyle beni rahatsız ediyor arkadaşlar gerçekten. Hani o yüzden şimdi hani öreyim dedim, artık böyle rahatlayayım yani. Boşaltayım dolabı. Kalabalığı da gitsin. Kesilince de biraz daha azalır tabii ki kalabalık. Öyle arkadaşlar. Hani dolabınızda düzenlemiş olursunuz. Böyle işte. Şimdi ben elimdeki olan iplere göre bakalım. Böyle bir şey yapacağım. Sıra sıra renkleri dikdörtgen bir şekilde böyle öreceğim arkadaşlar. İpime göre. Siz de öyle hani elinizdeki ipe göre böyle yapabilirsiniz. Dikdörtgen isterseniz böyle yani. Dediğim gibi size ait yani büyüklüğü, mesela eni, uzunluğu size ait. Sadece dikdörtgen yapacağınız zaman dediğim gibi böyle uygularsanız çok düzgün bir şey yapmış olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben paspasımı örüyorum. Şöyle arkadaşlar, paspası örerken şimdi her şeyin kalınlığı bir olmuyor. Yani kumaşın veya penyenin ördüğünüz paspası örerken bir bakın. Yani kalınlığı nasıl gelecek bir önceki ördüğünüz kumaşa göre. Öyle yaparsanız daha yani iyi olabilir kalınlığını ayarlaması. Şimdi ben paspasımı arkadaşlar şöyle başlamıştım biliyorsunuz. Yani şöyle uzunlamasını, uzunluğu şu kadardı arkadaşlar. Şöyle bayağı büyük yani 1 metre kadar. Baktım gördüm sonra şey olacak arkadaşlar. Böyle örerken sıra sıra örerken çok enli gelecek dedim. Uzun da örmek istiyorum. Makineye hani biraz dedim kalın olabilir, belki ağır gelebilir. Hani 8 kiloluk yani makinem. Ama belki ağır gelebilir dedim. Şimdi bu uzunluğu yaptım böyle. Daha sonra çevirdim şöyle arkadaşlar. Şu ucundan devam ediyorum. Şu ucundan devam ediyorum arkadaşlar. Böyle yani şöyle oldu bakın. Burası şöyle dikey çizgi gibi oldu. Burası yan gibi oldu arkadaşlar. Böyle değişik bir şey oldu. Şöyle göstereyim size. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Sıralamada şey yapmadım arkadaşlar. Arkalı önlü hani falan fazla şey ona dikkat etmedim. Yani normal böyle rastgele şey yaptım arkadaşlar. Gayet de güzel oluyor. Böyle.
Öyle arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Böyle rengarenk. Ortalara renkli penyelerden, kumaşlardan, yani kumaş nasıl denir böyle hani şu an şey yapamadım, penye veya hani bu naylon gibi viskon mu denir öyle kumaşlardan da olabilir. Böyle aralara tül. Şu ara beyazlar tül, diğerleri şey arkadaşlar penye. Böyle değişik bir model yapmak istedim. Böyle güzel dolabı döküyorum arkadaşlar. Ne varsa kesiyorum. Böyle örüyorum arkadaşlar. Giymediğiniz kıyafetleri böyle güzel güzel örebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben devam ediyorum bunu örmeye. Öyle. Evet arkadaşlar, ben böyle paspasımı bayağı ördüm. Şöyle göstereyim. Ve kenarına şöyle basma bir elbisem vardı böyle çok güzel. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bu elbisem çok sevdiğim bir elbise ama kilo aldığım için böyle dar geliyor. Çok seviyordum. Böyle duruyordu dolapta. Böyle çok yumuşacık, çok güzel bir yazlık elbiseydi. Çok sevdiğim bir elbise. Onu kestim ve bakın en son kenarına şöyle onu gittim. O kadar harika oldu ki çok hoşuma gitti. Hani böyle sevdiğim bir elbiseyi de böyle buraya şey yapınca <coughs> böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine. Şöyle. Şimdi bitirince az kaldı. Sereceğim yere. Çok hoşuma gitti. Kenarı gerçekten güzel oldu. Düz sık iğne gittim arkadaşlar. Öyle. Zincir çekmeden. Şu köşelerini tam şu köşeyi vermek için 2-3 defa battım arkadaşlar. Aynı yere, hani köşeli dursun diye böyle. Evet arkadaşlar, paspasım bitti. Böyle güzel bir küçük paspas oldu tezgahın önüne. Şöyle serdim. Arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, değerlendirmiş olduk giymediğimiz kıyafetlerimizi. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Bana destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.